Merhaba, bugün kalça açıcı bir ders yapacağız. Kemer yanında bulunsun ya da bir tişört olabilir, ikiye katlayarak kullanabilirsin. Havlu gibi ikiye katlayabileceğin herhangi bir şey. Hazırsan başlayalım. Dört ayakta başlıyoruz. Eller ve dizlerin üzerindesin. Ellerin arası omuz genişliğinde açık, kollar güçlü. Dizlerin de kalçanın altında kalsın. Sol dizini yana aç ve topuğunu kalçana yaklaştır. İşeyen köpek gibi. Dizini çevirmeye başla. Yavaş yavaş. Kalça eklemini ısıt, ısıtıyoruz burada. Ve olabildiğince nazik davran ve hissederek hareket et. Deliler gibi dizini çevirmek yerine. Sol diz yere gelsin. Sağ dizini yana aç bu sefer. Ve çevirmeye başla dizi. Bir kol daha güçlü basmak zorunda kalıyor yere. Dengesiz, asimetrik bir yerdesin. O yüzden buradayken mesela sağ dizi çevirirken sağ elini de güçlü bastığından emin ol. Diz gelsin yere. Ellerini öne al. Kalçayı gönder yukarı ve geriye. Aşağı bakan köpek. Benim ilk pratiğim, belki senin de öyle. Bugün yani <laughs> ilk pratiğim. Dizlerim biraz bükülü kalsın. Uyansın beden, alışsın hareket etmeye. Üst bacakları geriye itmeye devam et. Sağ bacağını yukarı kaldır. Dizini bük, kalçaları üst üste aç. Koltuk altları aynı hizada kalsın. Sağ ayağını getir, sağ elini dışına yerleştir. Arka dizi yere indir. Ellerini parmak ucuna gel. Kalbini öne doğru uzat. Omurgayı uzun tutuyorsun. Sağ kalça hafif geride, sol kalça önde. Kasıkları hissetmeye başladığın bir yerdesin. Biraz hareket edebilirsin. Bu tip kalça açıcılarda ben dizime dikkat ederek minik minik hareket etmeyi seviyorum. Sağ ayak parmaklarını kırk beş derece yana aç. Burada önemli nokta sağ dizinle ayak parmakların aynı yeri gösteriyor olsun. Biri Anya'ya, <laughs> biri Konya'ya bakmıyor olsun. Arka dizi kaldır, sol ayağı öne taşı, malasana. Dirseklerle dizleri iterek kalbini uzat yine öne doğru. Omuzlara çökmüyorsun. Topuklar yerde değilse sıkıntı yok. Önemli olan kasıklarda Açılmayı hissediyor olman. El parmak uçlarını yere koy. Ayak parmaklarını öne çevir ve biraz yaklaştır ayaklarını birbirine. Katlan bacaklarını. Yarı yola aç kalbini, uzat omurgayı öne doğru ve sonra tekrar katlan bacaklara. Ellerini beline al, ileri bakarak yüksel. Kollarını yukarı kaldır. Beli toparla içeri, yaslan arkaya hafifçe. Ellerini birleştir, kalbinin önünden geçir, katlan, Uttanasana. Yarı yola aç kalbini. Omuzlar geride, boynun uzun. Ellerini yerleştir mata, aşağı bakan köpek. Omuzlarını taşı bileklerin üzerine plank. Ve dirseklerini geriye bükerek koy yüz üstüne. El parmak uçlarını matın dışına çıkar. Dirseklerini arkaya toparla, birbirine yaklaştır. Kürek kemiklerini de biraz beline doğru indir. Aşağı çeker gibi. Bu, bunu koru. Aldığın nefesle açık kobra. Dirsekler hala biraz bükülü kalabilir ya da kolları düzleştir. Karnın yumuşak. Ayaklarla geriye uzamaya devam et. Gel yere. Ellerini göğsünün yanına getir. Ayaklarını tak mata. Plank. Belki dizlerin üzerinden geçip geçtin. Aşağı bakan köpek. Sol bacağını yukarı kaldır. Dizini bük, kalçalarını üst üste aç. Ve burada önce bir kalça açıcı olarak kullan bu pozu. Kolları güçlüce itmeye devam et. Sol ayağını yavaşça getir, sol elini dışına yerleştir. Arka dizi indir. Yine önce dizin karşıyı gösteriyor olsun. El parmak uçlarına gel, omurgayı uzat. Kalça bayağı, kalça kasları bayağı girift, birbiriyle bağlantılı ve iç içe geçmiş kaslar. O yüzden ne kadar çok yere dokunursan o kadar iyi. Ama olabildiğince dizi dinleyerek, bedenin diğer parçalarını dinleyerek. Çünkü birçok kapalı sandığımız yer, bacaklarda özellikle kalçadan kaynaklanabiliyor. O yüzden bedenine hassas davranmak önemli. Sol ayak parmaklarını sola çevir dizinle birlikte. İkisi de aynı yöne bakıyor. Arka dizi kaldır, tekrar gel Malasana'ya. Bu sefer kollarını yanlara aç, avuçların karşıyı göstersin. Yine omurgayı uzatıyorsun yukarı ve kollarınla destek olarak dizlerini biraz daha yanlara açıyorsun. Belki minik minik sallanıyorsun ama dize yine dikkat ederek.
El parmak uçlarını yere koy. Bacakları düzleştir, ayakları toparla ortaya Uttanasana. Aç kalbi yarı yola Ardha Uttanasana. Katlan bacaklarına. Topuklar yere güçlüce bassın. Başı sarkık, boynu rahatlat. Ellerini beline al, ileri bakarak yüksel. Kollarını kaldır. Önce kolları başının gerisine taşı. Beli toparla. Biraz daha derine doğru yaslan. Ellerini birleştir. Katlan bacaklarına tekrardan. Yarı yol aç kalbi. Ellerini mata yerleştir. Aşağı bakan köpek, ayakları geriye gönder. Omuzlarını taşı el bileklerinin üzerine. Plank. Chaturanga. Yukarı bakan köpek, kolları düzleştir. Aşağı bakan köpek, kalça yukarı ve geriye geldi. Sağ bacağını yukarı kaldır. Dizini bük, kalçaları üst üste aç. Ve dizi birkaç kere çeviriyorsun. Dört ayakta yaptığın şeyi burada yapıyorsun. Beşinci de getir, sağ ayağını sağ elinin dışına yerleştir. Sol elin yere basıyor, sağ kolu yukarı kaldır. Arka topuğu kalçana yaklaştır, ayağının içinden yakala. Belki üstünden yakaladın. Ama sol omzuna çökmüyorsun. Sol omzu geriye taşımaya devam et. Topuk kalçaya yaklaştı. Kalbini çevir tavana. Arka ayağı bırak. Ellerini yere koy. Sağ ayak parmaklarını sağ çapraza çevir. Sol ayağı da getir. Tekrar otur Malasana'ya. Rahat görebilmeniz için solda başlayacağım. Bu sefer sadece sol kolu aç yana, az önce yaptığım gibi. Sağ kolu kurtar dizinden, yukarı kaldır. Sol avucunu odanın arkasına çevir ve bir bind'a gir. Girebiliyorsan el ele tutuştun, dizini sardın. Eğer bu mümkün değilse kemer kullanabilirsin. Kemer tutmak üzere yakında bulundur. Sağ ayağını ortaya toparla. Sol topuğu yukarı kaldır. Dizimi karnımda tutarak ve bind'da düğümü tutarak ayağa kalkmayı deneyeceğim. Hayırlısı. <laughs> Yavaşça ağırlığımı sağ ayağıma verdim ve yükselmeye başladım. Oldu. Şanslı günümdeyim. Omuzları geriye al. Sol bacak kendini taşısın. Omurgayı uzat.
Yavaşça bırak önce ayağı, sonra bind'i çöz. Dön tekrar Malasana'ya. Sağ tarafta da yapacağız. Sağ kolu uzat yana. Avucunu geriye çevir. Sol kolu kaldır önce bir açıl. Kalbi çevir tavana. Sonra bind'e gir. Sağ dizini sardın kollarınla. El ele tutuşabilirsin ya da kemer tuttun. Bir yerini anla. Burada sol bacağa güç verirken sağ bacağın kendini kaldıracak. Yani kollarınla taşımıyorsun bacağı aslında. Bacak kendi kendini kaldırıyor. Sadece sen kollarla düğümü tutuyorsun. Sol ayağını içeri toparla. Sağ topuğu yukarı kaldır. Odaklan ve yavaşça kalk ayağa. Evet. Ayak aktif, omuz başları geride. Sağ dizini koltuk altına çekmeye devam et. Omurga uzun. Birkaç nefes buradayız. Ayağı bırak yavaşça yere. Ve ayaklarını kalça genişliğinde ayarla. Katlan Uttanasana. Yarı yola aç kalbi. Eller mata, aşağı bakan köpek. Sol ayağını getir. Sol elinin dışına yerleştir. Arka dizi indir. Sağ avucu bastın, sol kolu yukarı kaldır. Yine sağ omuzu geriye toparlamaya devam et. Arka topuğu kalçana yaklaştır. Ayağının içinden ya da üstünden yakala. Burada ben alt koluma gelmek yerine, yerine tam tersi elimin parmak uçlarına gelmeyi seviyorum. Daha derin hissediyor poz benim için. Bazıları alt kola geliyor. Nasıl rahat ediyorsan sadece göğsün açık kalsın. Ayağını bırak. El parmak uçlarını yere koy. Arka ayağı bir seferde öne taşı. Ayakları birleştir bu sefer. Uttanasana. Yarı yola aç kalbi. Tekrar katlan ve aldığın nefesle sandalyeye otur. Sağ kolunu sol kolunun üstüne dola. Bir kere olabilir. Oluyorsa iki kere doladın. Dirseklerini yukarı çevir. Sağ bacağını da sol bacağına dola bir ya da iki kere. Ama sandalyeye oturmaya devam et. Dirseklerini omuz hizasına taşı. Bakışlar tek bir noktada.
Kartal kolları ve bacaklarındayız. Her şeyi aynı tut. Göğsü yapıştır bacaklara. Belini uzat iyice. Kalçaları açıyoruz. Dış kalçaları. Yine kalçayı oturtmaya devam ederek kolları yukarı kaldır. Dirsekleri yukarı çevir. Kollarını çöz. Bacakları çöz. Uttanasana. Hmm. Ardha Uttanasana. Bacaklarını bırak üst gövdeyi. Üç derin nefes dinlenelim. Al nefesi. Sandalyeye otur. Bu sefer sol kolunu sağ kolun üstünden geçir. Ve sol bacağını dola sağ bacağını. Otur. Bir burayı hisset. Dirsekleri omuz hizasına kaldır. Evet. Dediğimi yap, yaptığımı yapma <laughs> diyormuşum. Göğsünü bacaklarını yapıştır. Uyuyan kartal diyebiliriz. Kalçayı oturtmaya devam et. Göğsü tekrar kaldır. Omuz başları açılıyor. Kolları çöz, bacakları çöz. Uttanasana. Yarı yola aç kalbini. Aşağı bakan köpeğe gel. Oh. Dizlerini yere koy. Dizlerini mat genişliğinde aç. Ayaklarının üstünü bas. Çocuk pozisyonunda dinlen. Kolların istediğin gibi kalsın. Yükselt gövdeyi. Frog'la bitireceğiz dersi. Matında yan kullanmayı araştır matını. Dizlerini açabildiğin kadar açtın. Ve dizlerinle ayak bileklerin aynı hizada kalsın. Ayaklarının iç kenarını bas. Kalçayı geriye bırakmıyorsun. Çok öne de vermiyorsun. Kalçayla dizler aynı hizada kalsın. Alt kollarına gel. İç bacaklar, kasıklar bayağı bir açılıyor bu pozda. Rahatsan tamamen yatanlar var ya da ellerini yumruk yap. Yakınlarda bloğun varsa blok kullan. Hop. Başını koydum. Ve Biraz buradayız. Bana teslimiyeti öğreten en önemli pozlardan biri. Bıraktıkça kendini sunuyor poz. Ve sadece olma hissini hatırlatıyor bana. Yapmak, hareket etmek, ulaşmak yerine sadece kalmak nasıl bir his? Tekrar hatırlamak üzere buradasın. Poz kendi kendine açılıyorsa yeni duruma uyumlan. Dizlerinin altında bir batma varsa dizinin altına bir şey almaktan çekinme. Yavaşça çıkacağız. Daha uzun kalmak istersen tabii ki kalabilirsin. Hiçbir şey değiştirme. Göğsünü öne ver. Bacakları uzat. Yat yüz üstüne dinlen. Bedendeki hissi fark et. Yavaşça toparla dizlerini ortaya. Gel bir oturuşa. İstersen şavasana yapabilirsin ya da devam edebilirsin pratiğine. Ben burada bitiriyorum. Teşekkürler dersi izlediğin için. Namaste.